Herkese merhabalar. Bugün 3. sınıflarda matematik konusu olan tartma işlemini öğreneceğiz. Dikkatlice izleyelim.
Bütün nesnelerin ve varlıkların bir kütlesi vardır. Nesnelerin ve varlıkların kütlesi birbirinden farklıdır. Nesnelerin kütlesini ölçme işlemine tartma denir. Kilogram bir kütle ölçme birimidir. Kısaca kg şeklinde yazılır. 1 kilogramdan daha hafif nesneleri tartarken gram birimini kullanırız. Gram kısaca G harfiyle yazılır. 1 kilogram 1000 gramdır. Yarım kilogram 500 gramdır.
Nesnelerin kütlesini eşit kollu teraziyle, elektronik terazilerle, baskül veya kantarla ölçebiliriz. Bu tartma araçlarının farklı büyüklükte ve farklı modelde birçok çeşidi vardır.
Manav bir torba elmanın kütlesini eşit kollu teraziyle ölçüyor. Bu torbadaki elmaların kütlesi 1 kilogramdır.
Murat kütlesini baskülle ölçüyor. Murat'ın kütlesi 24 kilogramdır.
Bakkal bir paket pirincin kütlesini elektronik teraziyle ölçüyor. Bu paketteki pirincin kütlesi 500 gramdır. Diğer bir deyişle yarım kilogramdır.
Kuyumcu bileziğin kütlesini elektronik teraziyle ölçüyor. Bu bileziğin kütlesi 5 gramdır.
Oduncu bir çuval odunun kütlesini kantarla ölçüyor. Bu çuvaldaki odunların kütlesi 40 kilogramdır.
Eşit kollu teraziyi inceleyelim. Terazinin iki tane kefesi var. Bu kefelerden birine tartılacak nesne, diğerine 1, 2, 5 kilogram veya 100, 250, 500 gram gibi farklı kütlelere sahip metalden yapılmış ağırlıklar konur. Daha küçük kütlelerin ölçülmesi gereken kuyumcu veya laboratuvar gibi yerlerde 1, 2, 5, 10, 50 gram gibi daha küçük ağırlıklar kullanılır. Tartma sırasında terazinin kefeleri aynı hizaya geldiğinde terazi dengededir ve tartma işlemi biter.
Bir karpuzun kütlesini eşit kollu teraziyle ölçelim. Terazinin bir kefesine karpuzu koyalım. Terazinin diğer kefesine 1 kilogramlık ağırlık koyalım.
Terazinin kefeleri dengede değil. Karpuz bulunan kefe daha aşağıdadır. Tarttığımız bu karpuzun kütlesi 1 kilogramdan daha fazladır. Terazinin kefesine 1 kilogramlık ağırlık daha koyalım. Terazinin kefeleri yine dengede değil. Terazinin kefeleri aynı hizaya gelene kadar 1 kilogramlık ağırlık koyalım. Terazinin kefeleri aynı hizaya geldi. Yani terazinin kefeleri dengelendi. Kefeye koyduğumuz birer kilogramlık ağırlıkları sayalım. 1, 2, 3, 4. Karpuzun kütlesi 4 kilogramdır. Tartma işlemimizi 1 kilogramlık ağırlıklar yerine 2 kilogramlık 2 ağırlıkla da yapabilirdik. Kefeye koyduğumuz birer kilogramlık ağırlıkları alalım. Bunların yerine 2 kilogramlık 2 tane ağırlık koyalım. Terazinin kefeleri dengelendi. 2, 2 daha 4 eder. Karpuzun kütlesi 4 kilogramdır.
Bir paket şekerin kütlesini eşit kollu teraziyle ölçelim. Terazinin bir kefesine paketi koyalım. Terazinin diğer kefesine 2 kilogramlık ağırlık koyalım. Terazinin kefeleri dengede değil. Şeker bulunan kefe daha aşağıdadır. Tarttığımız bu paketteki şekerin kütlesi 2 kilogramdan daha fazladır. 2 kilogramlık ağırlığın yanına 1 kilogramlık ağırlık ekleyelim. Terazinin kefeleri yine dengede değil. Bu kez ağırlıkların bulunduğu kefe daha aşağıdadır. Öyleyse bu paketteki şekerin kütlesi 2 kilogramdan fazla, 3 kilogramdan azdır. Kefeye koyduğumuz 1 kilogramlık ağırlığı alıp yerine yarım kilogramlık ağırlığı koyalım. Terazinin kefeleri aynı hizaya geldi. Yani terazinin kefeleri dengelendi. Kefeye bir tane 2 kilogramlık, bir tane de yarım kilogramlık ağırlık koyduk. Bu paketteki şekerin kütlesi 2 kilogram 500 gramdır. Diğer bir deyişle paketteki şekerin kütlesi 2,5 kilogramdır.
Kese kağıdına 5 tane elma koyup elektronik terazi ile kütlelerini ölçelim. İçinde elmalar bulunan kese kağıdını teraziye koyalım. Terazinin göstergesine bakalım. 1 kilogram yazıyor. Bu kese kağıdındaki elmaların kütlesi 1 kilogramdır. Şimdi bir elmanın kütlesini ölçelim. Elmayı teraziye koyalım. Terazinin göstergesine bakalım. 200 G yazıyor. Bu elmanın kütlesi 200 gramdır.
Bir paket karabiberi küçük elektronik teraziyle tartalım. İçinde karabiber bulunan paketi teraziye koyalım. Terazinin göstergesine bakalım. 30G yazıyor. Bu paketteki karabiberin kütlesi 30 gramdır. Şimdi elektronik teraziyi kullanarak 200 gram un tartalım. Naylon torbanın içine bir miktar un koyalım. Naylon torbayı teraziye koyalım. Terazinin göstergesine bakalım. 120G yazıyor. Bu un 200 gramdan azdır. Torbaya bir miktar daha un koyalım. Terazinin göstergesine bakalım. 215G yazıyor. Bu un 200 gramdan fazladır. Unun birazını torbadan alalım. Terazinin göstergesine bakalım. 200G yazıyor. Torbadaki unun kütlesi 200 gramdır. Nesnelerin kütlesini tahmin edip tahminin doğruluğunu kontrol edelim.
Dikkatle izleyelim.
Bu baskül mü Murat?
Evet, bu sabah tartıldım. Sen de tartılmak ister misin?
Evet.
Dur, önce kütleni tahmin etmek istiyorum. Sonra tartılırsın.
Tamam, tahmin et. Bakalım bilebilecek misin?
Bence senin kütlen 28 kilogramdır.
Tamam, tartılıyorum. Bak, 29 kilogram yazıyor.
Evet, ben 28 kilogram demiştim. Çok yakın bir tahminde bulunmuşum.
Evet, doğru, tebrik ederim. Nasıl böyle yakın bir tahminde bulunabildin?
Ben bu sabah tartılmıştım. Kütlemin 31 kilogram olduğunu öğrendim. Senin kütlenin benimkinden biraz az olduğunu düşündüm ve 28 kilogram olabilirsin diye tahminde bulundum.
Çok güzel. Tahmininde doğru bir yöntem kullanmışsın.
Evet.
İzlediğimiz animasyonda Murat karşılaştırma yöntemini kullanarak başarılı bir tahminde bulundu. Kendi kütlesiyle Seda'nın kütlesini karşılaştırdı. Seda'nın kütlesinin kendi kütlesinden biraz az olduğuna karar verip bir tahminde bulundu. Biz de bir nesnenin veya varlığın kütlesini tahmin ederken zihnimizde bazı karşılaştırmalar yapabiliriz. Tahminde bulunacağımız kütleyi, kütlesini bildiğimiz bir nesne veya varlıkla karşılaştırabiliriz.
Dikkatle izleyelim.
Kolay gelsin anne. Ne yapıyorsun?
Yemek yapacağım Seda. Malzemeleri hazırlıyorum.
Pirinçli bir yemek mi?
Evet. Sana bir soru soracağım. Sence bu pakette ne kadar pirinç var? Tahmin edebilir misin?
Bu paket hiç açılmamış. İçinde 900 gram pirinç var. Bu paketteki pirincin yarısından fazlası kullanılmış.
Evet, doğru.
Bence bu pakette 350 gram pirinç var.
Hadi pirinci tartıp tahminini kontrol edelim.
Tamam. Pakette 320 gram pirinç varmış.
Evet, 350-320'ye yakın bir sayı. Tebrik ederim Seda. Çok yakın bir tahminde bulundun.
Teşekkür ederim anne.
Aynı tür nesneden miktarı az olanın kütlesi daha azdır. İzlediğimiz animasyonda Seda dolu bir paket pirinci içinde daha az olan paketle karşılaştırdı. Dolu paketteki pirincin kütlesini bildiğinden diğer paketteki pirincin kütlesini kolayca tahmin etti. Karşılaştırma yöntemini kullanarak başarılı bir tahminde bulundu. Biz de aynı tür nesnelerin miktarını zihnimizden karşılaştırarak bu karşılaştırmayı tahminlerimizde kullanabiliriz. Örneğin bir elmanın kütlesinin yaklaşık 200 gram olduğunu biliyorsak, bir torbadaki 4 elmanın kütlesini yaklaşık 800 gram olarak tahmin edebiliriz.
Sıra sizde.
Siz de ekranda verilen fındık paketlerini karşılaştırınız. İçinde 600 gram fındık bulunan pakete göre diğer paketteki fındıkların kütlesini tahmin ediniz. Sonra fındık paketini tartarak sonucu tahmininizle karşılaştırınız.
Birlikte cevaplayalım.
Sizce bu kitabın kütlesi ne kadardır? Seda'nın tahminini ve nasıl tahminde bulunduğunu dinleyelim.
Bir elime 1 kilogramlık ağırlık koydum. Diğer elime de kitabı koydum. İkisinin elime uyguladığı ağırlığı karşılaştırmaya çalıştım ve kitabın kütlesinin 600 gram olduğunu tahmin ettim.
Kitabın kütlesini elektronik terazi ile ölçüp sonucu Seda'nın tahminiyle karşılaştıralım. Kitabı teraziye koyalım. Terazinin göstergesine bakalım. 645 G yazıyor. Bu kitabın kütlesi 645 gramdır. Seda'nın tahmini 600 gramdı. Seda sonuca yakın bir tahminde bulunmuş.
Birlikte cevaplayalım.
Sizce bu karpuzun kütlesi ne kadardır? Murat'ın tahminini ve nasıl tahminde bulunduğunu dinleyelim.
Babamla daha önce aldığımız karpuzu düşündüm. O karpuzun kütlesi 5 kilogramdı. Bu karpuz ondan biraz daha büyüktür. Bu nedenle bu karpuzun kütlesinin 5 kilogramdan biraz fazla olduğunu düşündüm ve kütlesinin 6 kilogram olduğunu tahmin ettim.
Karpuzun kütlesini eşit kollu terazi ile ölçüp sonucu Murat'ın tahminiyle karşılaştıralım. Terazinin bir kefesine karpuzu koyalım. Terazinin diğer kefesine 5 kilogramlık ağırlık koyalım. Terazinin kefeleri dengede değil. Karpuz bulunan kefe daha aşağıdadır. Tarttığımız bu karpuzun kütlesi 5 kilogramdan daha fazladır. Terazinin kefesine 1 kilogramlık ağırlık koyalım. Terazinin kefeleri yine dengede değil. Terazinin kefesine 1 kilogramlık ağırlık daha koyalım. Terazinin kefeleri aynı hizaya geldi. Yani terazinin kefeleri dengelendi. Kefeye koyduğumuz ağırlıkların kütlelerinin toplamını bulalım. 5'in üzerine birer sayalım. 6, 7. Karpuzun kütlesi 7 kilogramdır. Murat'ın tahmini 6 kilogramdı. Tartma sonucunu 7 kilogram bulduk. Murat'ın tahmini karpuzun kütlesinden 1 kilogram azdır. Kilogram ve gramla ilgili problem çözelim.
Önce problemi dikkatle okuyalım. Burcu'yla babasının kütlelerinin toplamı 110 kilogramdır. Burcu'nun kütlesi 32 kilogram olduğuna göre babasının kütlesi kaç kilogramdır?
Problemde neler verildiğini belirleyelim.
Burcu'yla babasının kütlelerinin toplamı 110 kilogrammış. Burcu'nun kütlesi 32 kilogrammış.
Problemde ne sorulduğunu belirleyelim.
Burcu'nun babasının kütlesinin kaç kilogram olduğu soruluyor.
Problemi çözelim.
Problemde verilenleri toplama işlemi şeklinde yazalım. Babasının kütlesi bilinmiyor. Bunun yerine bir kutucuk çizelim. Burcu'nun kütlesi 32 kilogram. Toplam 110 kilogram. Toplama işleminde verilmeyen toplananı bulmak için toplamdan verilen toplanan çıkarılır. Toplam 110, verilen toplanan 32. Sıfırdan 2 çıkmaz. Bir onluk bozup birlikleri ekleyelim. 110'un onlar basamağında 0 kaldı. Onlar basamağında 10 birlik aldık. Birler basamağında 0 birlik vardı. 10 birlik oldu. 10'dan 2 çıktı, 8 kaldı.
Eksilenin onlar basamağında 0 kalmıştı. 0'dan 3 çıkmaz. Eksilenin bir yüzlüğünden birini bozup onlar basamağına ekleyelim. Yüzler basamağında 0 kaldı. Onlar basamağında 0 onluk vardı. Yüzler basamağından aldığımız 10 tane onluğu ekleyince 10 onluk oldu. 10'dan 3 çıktı, 7 kaldı. Farkı 78 bulduk. Burcu'nun babasının kütlesi 78 kilogramdır.
Bir problem çözelim. Önce problemi dikkatle okuyalım. Annem 10 kilogram un aldı ve aldığı un için 50 TL ödedi. Buna göre 1 kilogram unun fiyatı kaç liradır? Problemde neler verildiğini belirleyelim. Annesi 10 kilogram un almış. Annesi aldığı un için 50 TL ödemiş. Problemde ne sorulduğunu belirleyelim. 1 kilogram unun fiyatı soruluyor. Problemi çözelim. 1 kilogram unun fiyatını bulmak için 50'yi 10'a bölmeliyiz. Bölme işlemini kısa yoldan yapalım. 50'nin sonundaki sıfırı silelim ve kalan sayıyı yani 5'i bölüme yazalım. 1 kilogram unun fiyatı 5 liradır. Bir problem çözelim.
Önce problemi dikkatle okuyalım. Bir bakkal her birinde 25 kilogram mercimek bulunan çuvallardan 4 tane aldı. Mercimeğin 46 kilogramını sattığına göre bakkalda kaç kilogram mercimek kaldı?
Problemde neler verildiğini belirleyelim.
Bir bakkal her birinde 25 kilogram mercimek bulunan çuvallardan 4 tane almış. Bakkal mercimeğin 46 kilogramını satmış.
Problemde ne sorulduğunu belirleyelim.
Bakkalda kaç kilogram mercimek kaldı?
Problemi çözelim.
Önce bakkalın kaç kilogram mercimek aldığını bulalım. Bakkal 4 çuval mercimek almış. Her çuvalda 25 kilogram mercimek varmış. 25'i 4 ile çarpalım. 4 kere 5, 20 eder. 20'nin sıfırını yazalım. Elde 2 var. 4 kere 2, 8 eder. 8'e elde 2'yi ekleyince 10 olur. 10'u da yazalım. Çarpımı 100 bulduk. Bakkal 100 kilogram mercimek almıştır. Bakkalda kaç kilogram mercimek kaldığını bulmak için çıkarma işlemi yapmalıyız. Yapacağımız çıkarma işleminde eksilen 100, çıkan 46'dır. Sıfırdan 6 çıkmaz. Eksilenin onlar basamağında da 0 var. Yüzler basamağından bir yüzlük alalım. Yüzler basamağında 0 kaldı. Aldığımız yüzlüğü bozarak 10 onluk olarak onlar basamağına ekleyelim.
Onlar basamağındaki 10 onluktan birini alalım. Onlar basamağında 9 onluk kalır. Onlar basamağından aldığımız onluğu bozarak 10 birlik olarak birler basamağına ekleyelim. 10'dan 6 çıktı, 4 kaldı. 9'dan 4 çıktı, 5 kaldı. Farkı 54 bulduk. Bakkalda 54 kilogram mercimek kalmıştır.
Bir problem çözelim. Önce problemi dikkatle okuyalım. Bir kuru yemişçi hazırladığı karışık kuru yemiş paketine 80 gram fıstık, 75 gram leblebi ve 90 gram fındık koyuyor. Babam bu karışık kuru yemiş paketlerinden 3 tane aldığına göre kaç gram kuru yemiş almıştır? Problemde neler verildiğini belirleyelim. Bir kuru yemişçi hazırladığı her karışık kuru yemiş paketine 80 gram fıstık, 75 gram leblebi, 90 gram fındık koymuş. Babası karışık kuru yemiş paketlerinden 3 tane almış. Problemde ne sorulduğunu belirleyelim. Babasının kaç gram kuru yemiş aldığı soruluyor. Problemi çözelim. Önce bir kuru yemiş paketinde kaç gram kuru yemiş olduğunu bulalım. Bunun için pakete koyulan kuru yemişlerin kütlelerini toplamalıyız. 80 gram, 75 gram, 90 gram. 5, 0 daha 5 eder. 5, 0 daha 5 eder. 5'i yazalım. 9, 8 daha 17 eder. 17, 7 daha 24 eder. 24'ü yazalım. Toplamı 245 bulduk. Bir karışık kuru yemiş paketinde 245 gram kuru yemiş vardır. Şimdi 3 pakette kaç gram kuru yemiş olduğunu bulalım. Bunun için yapacağımız çarpma işleminde çarpanlar 245 ve 3'tür. 3 kere 5, 15 eder. 15'in 5'ini yazalım. Elde 1 var. 3 kere 4, 12 eder. 12'ye elde 1'i ekleyince 13 olur. 13'ün 3'ünü yazalım. Elde 1 var. 3 kere 2, 6 eder. 6'ya elde 1'i ekleyince 7 olur. Çarpımı 735 bulduk. Babası 735 gram kuru yemiş almıştır. Bir problem çözelim.
Önce problemi dikkatle okuyalım. Bir köylü ağaçlarından topladığı 45 kilogram eriği 9 torbaya eşit olarak paylaştırdı. Köylü bu torbaların 7'sini pazarda sattı. Köylünün kaç kilogram eriği kaldı?
Problemde neler verildiğini belirleyelim.
Bir köylü ağaçlardan topladığı 45 kilogram eriği 9 torbaya eşit olarak paylaştırmış. Köylü torbaların 7'sini pazarda satmış.
Problemde ne sorulduğunu belirleyelim.
Köylünün kaç kilogram eriği kaldı?
Problemi çözelim.
Önce köylünün bir torbaya kaç kilogram erik koyduğunu bulalım. Bunun için 45'i 9'a bölmeliyiz. 45'te 9, 5 kere vardır. Bölümü 5 bulduk. Köylü bir torbaya 5 kilogram erik koymuştur. Şimdi köylünün kaç torba eriği kaldığını bulalım. Bunun için 9'dan 7'yi çıkaralım. 9'dan 7 çıktı, 2 kaldı. Köylünün 2 torba eriği kaldı. Bir torbada 5 kilogram erik vardı. 2 torbadaki eriğin kütlesini bulmak için 2'yi 5 ile çarpalım. 2 kere 5, 10 eder. Köylünün 10 kilogram eriği kalmıştır.
Önce problemi dikkatle okuyalım. Bir bakkal her birinde 40 gram karabiber bulunan paketlerden 12 paket aldı. Karabiberlerin 320 gramını sattığına göre bakkalın kaç gram karabiberi kaldı? Bir bakkal her birinde 40 gram karabiber bulunan paketlerden 12 paket almış. Bakkal karabiberlerin 320 gramını satmış. Bakkalın kaç gram karabiberi kaldı? Önce bakkalın kaç gram karabiber aldığını bulalım. Bunun için 40 ile 12'yi çarpalım. 2 kere 0, 0 eder. 2 kere 4, 8 eder. 1 kere 0, 0 eder. 1 kere 4, 4 eder. Çarpımları toplayalım. 0'ı çarpımın birler basamağına indirelim. 8, 0 daha 8 eder. 4'ü çarpımın yüzler basamağına indirelim. Çarpımı 480 bulduk. Bakkal 480 gram karabiber almıştır. Şimdi bakkalın kaç gram karabiberi kaldığını bulalım. Bunun için 480'den 320'yi çıkaralım. 0'dan 0 çıktı, 0 kaldı. 8'den 2 çıktı, 6 kaldı. 4'ten 3 çıktı, 1 kaldı. Farkı 160 bulduk. Bakkalın 160 gram karabiberi kalmıştır.
Evet çocuklar, bugün sizlerle tartma konusunu öğrendik. Umarım keyifli geçmiştir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.